Videoya hoş geldin dostum. Bugünkü videomuzda PUBG Mobile Lite ile karşınızdayım. Hatırlarsanız eğer şu diğer videolarımdan bir tanesinde bu kule vardı. Kuleye tırmanıyorum ama şöyle bir şey fark ettim. Buradan yukarıya tırmanılmıyormuş. Bu kuleye tırmanılıyor mu diye şey yapmıştım da sormuştum ama tırmanılmıyormuş. Şuradan yukarı gidilmiyor. Yani görsel sadece.
Blur face.
Yine birini bayıltmıştım. Şöyle silah değiştireyim. Bu ne? Bu da mı taramalı? Şey, tekli. Ya oto gelmedi bana bir türlü ya. Nereye öldü o? Şuralarda bir yerde herhalde. Ölmemiş galiba o ya. Düşmüş kaçmış. Neyse önemli değil. Yakalarım bir yerde. Ha orada. Çok ses geliyor ya. Nerelerdeler? Buradan eşyam da yok ki, dürbünüm falan olsaydı iyi olacaktı. <laughs>
Blur face.
Benim öldürdüğüm adam bak buraya gelmiş. Buraya kadar gelmiş. Bakalım ne eşyaları var. Çok da bir şey yok. Bunun yerine bunu almak istiyorum. Dürbünü nasıl? Dürbünüm yok ya.
Acımak yok.
Hold me close till I get up.
Acımak yok.
Barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go.
Bir kişi de ezmiş olduk. İyi oldu.
Vay be.
Blur face.
Tekrar bir güzel olacak. Bakalım hemen videoyu düzelteceğim. Bir oyuna daha girelim mi acaba? Güzel olabilir mi? Çok güzel oldu. Bak bu arada şu emojiyi aldım. Dur gösterebilirsem iyi olacak. Nerede o? Aa yok. He. Serüvende aldım. Bu light değil mi? Aynen. PUBG Mobile serüvende güzel bir emoji almıştım. O zaman başka bir oyuna geçelim bakalım. Bu arada bronz olmuşum. Bronz kaç oluyor? 4. Evet, bronz 4 olmuşum. Çok iyi bir başarıymış gibi sanki. Böyle göstermişler. Bunu cihaza kaydedelim. Belki hatırlarsak eğer videonun başına koyarız. Video kapağı olarak ekleyebiliriz. Küçük bir oyun daha başlatalım. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Cesaret toplayıp ilerliyoruz. Hui. Bir şarkı var öyle, öyle diyor böyle şarkıda. Hui diyor. O geldi aklıma şimdi. Aha. Ateş ediyor. Sen ateş edersin de ben öyle bekler miyim kardeşim? Ama şu an beklerim. Şu an dur. Ha oradasın. Ha ben seni yanlış yerde gördüm ya. Şimdi geliyorum yanına, bekle. Sakin ol. Öyle agresiflik yapmaya gerek yok. Bak şimdi millet ne yapıyor biliyor musun? Bu fırlatılmıyor mu oğlum? Bu niye şey almıyor ya? Öf, neyse. Allah Allah, arkadan da ateş ediyor. Başkası. Wow. Ha orada. O da düştü. Çok güzel. Başka var mı? Biraz önceki nerede? Şu arabayı alayım en iyisi ya. Çok değişik. Aha. Bombalı alandayım. Patlamayalım da hemen alayım kaçayım. Hemen al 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 al.
I love the way you activate your hips and
Your ass out. Got a brother wanting it so bad I'm about to pass out. Wanna dig you, and I can't even lie about it, baby. Just alleviate your clothes, I'm the fly about it. Catch you at the club, your hips have got me feeling, body talking quick to me, but I can't comprehend the meaning. Now if you wanna roll with me, then here's your chance doing 80 on the freeway. Catch me if you can. Forgive me, I'm a rider. Still, I'm just a simple man. All I want is money plus the fame. I'm a simple man, Mr. International, player with a passport, just like a Latin switch. Get you anything you ask for, either him or me. The champagne, Hennessy, favorite of my homies when we floss on our enemies. Witness as we creep to a low speed. Peep what my foes need. Make some OGs funk you don't need. Approaching living with the passion. Been a long day, but I've been driven by attraction and a strong way. Your body is banging, baby. I love the way you're flowing. Time to give it to daddy. Sugar, now tell me how you want it. Tell me, baby, is it cool to touch?
Nereden vuruyorsunuz ya?
Tell a man that you can trust, not just a fool in lust. Coming to get you on the bus, it's all I want.
Bir geleyim bakalım yanınıza.
The top on the verge of the rock, them heat switches on misses. I got the freaks with hydraulics, my up and down like a roller coaster. Can I come inside you? I ain't stopping till the show is over. Cause I'm a rider in and out just like a robbery. I probably be a freak and let you get on top of me. You can rock the knees, nights full of Alizé. A living legend, you ain't heard about them players living Cali days. Dolores Tucker, you were fake to me. Instead of trying to help a brother, wanna take his cheese. Mistaking me for Bill Clinton, Mr. Bob Dole. You're too old to understand the way the game's so. Your lame, so I gotta hit you with the hot tracks. One tell Maurice I'm making millions trying to top that. They wanna censor me, they rather see me in my cell. It's living hell, only a few of us a little tale. <laughs> Now everybody talking about us, I ain't giving up the very ones that taught us all the cuts. Come on, tell me how you want it. How you want it?
Yapacak bir şey yok. İleriye doğru gitmek zorundayız. Bölge geliyor. Bu evin içinden ateş ediyorlar büyük ihtimalle derdim ve evet. Ve gördüğüm halde öldüremedim. Büyük sıkıntı. Ama o illa buraya gelecek değil mi? Vuruştuk ve o aldı. Ve kapılar kapalı, kaçamıyorum. Geliyor. Ne yapacağım?
Bu sefer 14. olduk. Önemli değil. Biraz önce birinci olmuştuk. Videomun sona erdi. Diğer videolarımda görüşürüz.